Az önce öyle boş boş telefona falan bakıyordum. Telefonda gördüğüm şeye şaşırarak bari bilgisayardan girip bakayım falan derken abone sayımın tekrar yirmi üçe çıktığını gördüm. Ama daha önce yirmi üçten tekrar <laughs> yirmi ikiye indiğini de görmüştüm. O yüzden yirmi üç abone olduğuma kanaat getirmeden önce e, ne kadar olsun? iki hafta, evet. iki hafta beklemeye karar verdim. Bugün ayın, ayın kaçı bugün? Bugün dokuzu. <laughs> dokuzundan on dört gün sonra kaç yapar? yirmi üç yapar herhalde, değil mi? Matematik okuyorum ama işlem hatam olabilir tabii ki. Çünkü <laughs> matematiğim çok iyi değil. <laughs> Neyse yani bakalım. Eğer yirmi üç abone olduğundan emin olursam ona da bir şeyler yapabilirim. Bir abone özel, yirmi üç abone özel videosu gibi bir şeyler. Onda da muhtemelen şeyden bahsederim. <laughs> Hazırlıktayken kütüphaneci hanımefendiyle yaşadığımız bir hatıramız vardır. Onu ondan bahsedebilirim yani. Yine ODTÜ anılarından devam edebilirim. Ha bu arada evet, Marjinal Yusuf ve Hitler, Hitler yüzünden hala <coughs> burada bir strike'ım var. <laughs> Onu da hazır elimdeymişken göstereyim. <laughs> Yani hiçbir Marjinal Yusuf'a zarar verilmemiştir ama bu bir hate speech olarak görünmüş. <laughs> Hayat böyle bir şey. Yapacak bir şey yok.